Birbirinizi Allah için sevin, birbirinize gönülden bağlanın ve şu kalan altı yedi ayı bu başarıyla götürün. Ülkemizde bu şekilde ulaşmadığımız, gönlüne dokunmadığımız tek bir kişi dahi varsa bu bizim derhal telafi etmemiz gereken bir eksiğimizdir. Özellikle gençlerimize ve kadınlarımıza ulaşmamız, onları partimize, ittifakımıza ve davamıza kazandırmamız büyük önem arz ediyor. Ülkemizin genç oranı en yüksek şehri Şanlıurfa bu konuda ayrıca sorumluluk sahibidir. Gençlere nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi çok iyi anlatmamız lazım.
on beş bin genç sanayi sitesinin oda başkanıyım efendim. beş bin tane yeni seçmen gencim var. Burada iş yeri istiyorum efendim. Biz, siz havaalanına gelirken jandarmanın önünde yaklaşık bin esnaf toplandı. Sergi gösterisinde bulunduk. Yalnız konvoyumuzu durduramadık. Polis ekipler durdurup izin vermediler. Sizden ricam, şu anda milletvekilimiz Mehmet Ali Ceviz'de dosyamız var. Biz de esnaf olarak istiyoruz ki iki bin yirmi üçe hazır olalım Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, tabii her bir yerde belli bir toplanan kalabalık var. Ama kusura bakmayın. Her kalabalığın iki yüz üç yüz toplandığı yerde otobüs durursa o zaman da biz o meydandaki yüz yirmi bin kişiyi ne yapmış oluruz? O sıcakta onlara eza cefa ederiz. Bize tabii burada böyle yüz binin üzerinde insan bekliyor denildiğine göre biz onları daha fazla bekletmeden oraya varmamız gerekir dedik. Ve iyi de yaptık. Nasıl bir Türkiye devraldığımızı, bizden önce Türkiye'nin hangi sorunlarla boğuştuğunu, son yirmi yılda Türkiye'nin neleri başardığını, yarının Türkiye'sinin nasıl olacağını gençlerimize tek tek izah etmemiz gerekiyor. Bunun için tüm teşkilat mensuplarımızın vites yükseltmesini bekliyorum. Hanım kardeşlerimizden kapı kapı dolaşmalarını istirham ediyorum.